Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FUT Draft en yüksek overall'lu challenge yapacağız. Bu ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalı beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben buradan hangisini alayım bir bakayım. Burada en iyi 4, 3, 1, 2 bekle tıklayamadım. Ya tıkladım, tamamdır. Şimdi burada en yüksek overall kim gelecek bakalım bize. 90, 99 Ronaldo. 99 Ronaldo geliyor. En yüksek Ronaldo'yu alıyoruz. Ronaldo'yu alıyoruz. Buradan en yüksek overall'u kim gelecek? 81, 81, 86 Isco geliyor. Isco'yu severiz. Buradan en yüksek overall'u kim geliyor? 83, 82, 81, 92. 92 Efso geliyor. En sevdiklerimden. Evet, bakalım buradan kim gelecek? Şimdi 85 alan en yüksek. Bakayım, hayır. Cross en yüksek. 90 Cross geliyor. Evet, şimdi buradan açıyoruz. Haydi hocam bize yüksek bir. Kim geliyor? Sanchez mi Fernandes mi alalım arkadaşlar? Bir bakayım. Bir de Portekiz Ligi'nde, tamam, Portekiz Ligi'nde alalım. Şeyler yer değiştiririz. Şimdi çıkacak kişiyle yer değiştiririz. Haydi hocam. 83 Tolisso var şu anda. En yüksek burada ya Gueye ya Tolisso. Guaye'yi alayım. Ve ikinizin yerini değiştirelim. Ay, değiştiremedim arkadaşlar. Şöyle ikisinin yerini değiştir. Ay, yine değişti. Biraz büyük ekran yapacağız. Şöyle hemen hoppa. Evet arkadaşlar, anlaştılar. Şimdi hemen geldik buraya. Buradan en yüksek overall'lu kim geliyor? Roberto Carlos geliyor. En yüksek overall'lu. Buradan kim geliyor? Buradan 82, 87. Hayır, Koeman gitti ya. Olsun, Manolas alalım. Buradan en yüksek overall'lu kim geliyor? Buradan, oh bak buradan Koeman geliyor. Oh be, tamamdır. Çok iyi oldu arkadaşlar. Koeman aldık. Şimdi Koeman sizin ikinizi yer değiştirelim. Evet, tamamdır. Şimdi buradan kim geliyor? Buradan şey geliyor arkadaşlar. Alex Arnold geliyor. Alex Arnold. Buradan en yüksek kim? Ter Stegen. Ve arkadaşlar şu anlık overall'umuzu şöyle göstereyim size. 93 rating, 80 kimya. Kimyayı yükseltmeye çalışacağım. Evet, şimdi haydi lütfen yüksek birini ver bize. Haydi ne olur yüksek. 80, 98. Burada en yüksek arkadaşlar. 89 Muke. Evet, direkt buradan açalım.
Bir tane rezerve açalım. Rezervelerden Haaland geliyor. Haaland severiz. Oynatırız, oynatmayız. Çünkü olmaz, çünkü farklarımız iyi. Buradan kim geliyor? Buradan Courtois geliyor. Courtois ile de senin yerini değiştirelim. Yine anlaşma olmuyor ama olsun. Haydi buradan kim geliyor? En yüksek reytingli Depay var. Depay'ı alıyoruz arkadaşlar. Buradan en yüksek reytingli kim var? Çöp çıktı. Oo, çöp değil. Pogba geliyor. Pogba'yı severiz, oynatırız. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Pogba'yla senin yerini değiştirelim. Evet, tamamdır. Evet, buradan kim geliyor? Abdelhamid geliyor. Buradan kim geliyor? 83, 90 Dybala geliyor. Dybala. Şimdi arkadaşlar Dybala Ronaldo ile anlaşır. Bir deneyelim bakalım. Bakın 86 86 92 yine aynı ikisi de tamamdır ama en yüksek Dybala olduğu için Dybala'yı oynatacağız. Şimdi geldik buraya. Haydi bakalım. Hadi bakalım kim geliyor? Aubameyang geliyor. En yüksek Aubameyang'da. Buradan kim geliyor? Haydi hocam yüksek ver. Rossi şu anda en yüksek. Martinez geliyor. Martinez'i oynatırız. Nasıl sokar mıyız bilmiyorum artık, ne yaparız. Şimdi haydi buradan kim geliyor? En yüksek overall'lu challenge'da Milosevic geliyor. Milosevic. O zaman böyle yapacağız arkadaşlar. Bunu böyle alacağız. Overall yükselecek çünkü Kroos kimseyle anlaşmıyor diye biliyorum. Evet, kimseye anlaşmıyor. Bir değişiklik. Ama Martinez şey oynuyor. Ay, Savic'i koyacağız. Yanlış koydum şimdi. Heh, tamamdır böyle. Evet, buradan kim geliyor? Buradan Gomez geliyor. 93'lü Gomez. Gomez geldiği için şimdi böyle yapsak. Böyle bak 98 92 98 92, bir de bunu koysak 98 92 92 92, tamamdır. O zaman kim koyuyoruz? Tabii ki de Gomez'i koyuyoruz arkadaşlar. Takım kurduk mu? Yok. Bir tane biri daha kalmış. Hadi ya, yüzlük biri lazım bize. Yüzlük yüzlük yüzletmesi için. Evet, Hart ve alalım. 98'de kaldı. Hayır. Arkadaşlar ben bir takımı kuracağım, sonra geleceğim.
Evet arkadaşlar, yaptık. 192 oldu. 190, 99 kimya, 93 rating. Yani 193 de sayılabilir arkadaşlar. Ben bunu şey için çektim. 192 challenge yarın gelecek. Bu en yüksek overall challenge'tı. Ve en yüksek overall challenge'da da böyle takımımız. Şöyle hemen söyleyeyim, hemen başlayalım. Kalecimiz Courtois, Gomez. Gomez'in yanında Koeman, Carlos. Ondan sonra burada Alex Arnold. Burada Pogba, Milinkovic Savic, Sanchez, Dybala, Rush, Ronaldo, şey de gerek yok zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ve bye.